Merhaba çocuklar, U G I T V'ye hoş geldiniz. Ben Ubeydi Gazi İlkokulu öğretmenlerinden Özlem Öğretmen. Bu videoda sizlerle birlikte S harfi ile ilgili kelime, cümle etkinlikleri yapacağız. Başlayalım bakalım. Evet çocuklar, burada hecelerimizi birleştirerek kelimelerimiz oluşmuş. Öncelikle okuyalım. Sa, sal, sal, ser, ser, sim, sim, sür, sür, kas, kas, mi, s, mis, ke, s, kes, se, s, ses, liste, liste, se, net, senet, ya, sak, yasak, sirke, sirke, testi, testi, ye, lek, yelek, sinir, sinir, sakal, sakal. Evet çocuklar, diğer etkinliğimize geçelim. Burada da yine bir metin verilmiş. Metinden okuyup soruları cevaplamamız istenmiş. Öncelikle metini hep birlikte okuyoruz çocuklar. Sarı suluklar. Annesi Ersin'e iki suluk aldı. Ersin suluklara su doldurdu. Ersin sonra susadı, sarı sulukları aradı. Suluklar masadaydı. Bir daha okuyalım. Sarı suluklar. Annesi Ersin'e iki suluk aldı. Ersin suluklara su doldurdu. Ersin sonra susadı. Sarı sulukları aradı. Suluklar masadaydı. Evet, şimdi soruları okuyalım çocuklar ve cevaplayalım. Birinci soruda diyor ki annesi Ersin'e ne aldı? Ne aldı çocuklar? Suluk aldı. Aferin.
Peki Ersin suluklara ne doldurdu? Harikasınız. Su doldurdu. Peki suluklar ne renk çocuklar? Evet çocuklar, sarı. Peki suluklar neredeymiş? Evet, suluklar masadaymış. Evet çocuklar. Diğer etkinliğimize bakalım. Diğer etkinliğimizde de heceleri eşleştirerek kelimeler oluşturalım. Oluşan kelimeleri uygun görselin yanına yazalım. Bir tane örnek vermiş. Demiş ki mis ve ket hecelerini almış. Misket kelimesini oluşturmuş. Görselinin yazına yanına yazmış. Evet. Şimdi bakalım çocuklar. Bu ne resmi? Sandık. Evet. Sandık. Sandık. Yazalım yanına. Evet. Buna bakalım. Neymiş bu? Su, sam. Su, sam. Susam. Evet, bu görselimizin adı nedir? Harikasınız. Yastık. Yastık. Bu görselimizin adı nedir? Harika. Lastik. Lastik. Peki bu görselimizin adı nedir? Sinek. Sinek. Evet. Peki bu görselimizin adı nedir? Sıra. Hop, buraya geldi. Sıra. Sandık, misket, susam, yastık, lastik, sinek ve sıra. Evet çocuklar, S harfiyle ilgili etkinliklerimiz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.